Farklı Bursa'ya ilk kimliğini kazandıran Hazreti Süleyman olmuştur. Başında hükümdarlık tacı, alnında peygamberlik nuru taşıyan Hazreti Süleyman, yolu Uludağ'a düştüğü günlerden birinde etrafına şöyle bir bakmış. Her taraf pırıl pırıl, her taraf berrak. Sularını içmeye, yeşiline bakmaya doyamaz insan. Hayran kalmış bu güzelliğe Hazreti Süleyman. Heyecanla yanındaki vezirine dönerek cennet burası demiş. Demiş ama vezir yaşlı, kulaklar ağır işitiyor. Cennet Bursa anlamış. Emirler verilip tez vakitte kurulan bu kente Bursa denmiş. Ondan sonra da böyle anılmış. Belkıs Sultan'la Hazreti Süleyman'ın murat alıp murat verdikleri yer. Kimi tarihi kayıtlara göre Britanya Kralı Prusis tarafından kurulduğu için kente Prusa adı verilmiş. Geçmişte adı ne olursa olsun Osmanlı Padişahı Orhan Bey tarafından imparatorluk topraklarına katılınca değişmiş, farklılaşmış Bursa.
13. yüzyılın artık geçmiş olarak anılmaya başladığı dönemde tarihi ve siyasi açıdan pek çok dinamiği barındırıyordu Anadolu, her zamanki anaçlığıyla. Selçuklu Devleti'nin merkezi konumunun hızla kaybolduğu o yıllarda, çok uzun zaman dünyanın en büyük imparatorluklarından biri olmuş görkemli Bizans'ta artık yavaş yavaş sürecini tamamlıyor ve Türk boylarının akınlarına hedef oluyordu. Söz sahibi bir diğer unsur olan İlhanlılarsa uç beylerinden sembolik bir vergi alabilecek kadar güçlüydüler artık. Çobanoğullarının gücünün de hissedilir derecede azalmasıyla Kayı boyu doğrudan Konya'ya bağlı Büyük Uç Beyliği oldu.
Klasik tarihte, antikte de Bitinya denen bölge. Burada bir küçük beylik kuruluyor. Principauté Ottoman diyorlar değil mi buna? Yani ecnebi literatürde bu prenslik, beylik, küçük beylik birdenbire inkişaf ediyor.
Anadolu toprağında her açıdan hissedilmeye başlayan bu siyasi boşluk, Türk beyliklerini bir anlamda yüreklendirip heveslendirdi. Birer ikişer bağımsızlıklarını ilan etmeye başlayan boylar, Selçuklu'nun varisi oldukları iddiasıyla merkezi otoriteyi kurma yolunda önemli adımlar atmaya başladılar. Bu yaklaşım Anadolu toprağını tarihinde bir kere daha iktidar kavgasına itiyordu.
Anadolu'da iktidar mücadelesi süre dursun, yurt edindiği toprakların stratejik önemini en iyi kavrayan Osmanlı Beyliği'ydi demek yanlış olmayacaktır. Yolu Bizans'a doğruydu ve Türk İslam topraklarının en ucunu koruyordu.
Demek ki coğrafi bakımdan, iktisadi bakımdan, stratejik yönden son derecede müsait bir yer bu Marmara bölgesi, Bitinya Havzası. Ve nasıl o 1204 ile 54 arası 61'dir asıl şey. Dönüş ve Bizans'ın İstanbul'u tekrar alışı, o hanedanın, o küçük yerel hanedanın kurduğu o imparatorluk taslağı, İznik İmparatorluğu deniyor. Nasıl büyüyüp zenginleştiyse kültürel bakımdan da ve İstanbul tekrar alıp eski Bizans'ı bir nevi restore ettiyse, demek ki burada da Osmanlı'nın büyüme şartları açıklanıyor. Bu şartların üzerinde durmak lazım.
Bugün son derece doğal bir olaymış gibi andığımız konumları, onları Anadolu'daki bütün diğer beyliklerden farklı bir noktaya, geleceğin imparatorluğu olmaya taşıyacaktı. Gerçekten de öbür beylikler yaşadıkları mücadeleyle birbirlerine zarar verirken Osmanlı Beyliği sadece Bizans'a yöneldi.
Artık yıldızı parlamaya başlamıştı Osmanlı Beyliği'nin. Mudanya, Eskişehir, Bilecik, İnegöl'ün fethini İznik'e bir adım yaklaşmak uğruna Yenişehir'in kurulması izledi. Osman Bey'in yaklaşık 43 yıl süren beyliği boyunca Kayı boyu Anadolu'nun Bizans ucunda düşmanla iç içe olarak müthiş bir dinamizm kazandı.
Anadolu toprağının hakimi kim olacaktır? Bu kararın verileceği yıllarda çok etkili bir strateji izleyen Osman Bey, attığı her adımı ölçüyor, biçiyordu adeta. Marmara ile Karadeniz arasında kalan alanı kontrol altına alması, yönetim merkezini olaylara göre sürekli değiştirmesi, hatta düşmanlarını kolladığı kadar dostlarını da göz önünde tutması, etkin bir devlet adamı olduğunun göstergesidir. 66 yaşında hayata gözlerini yumduğunda daha önce kuşatıp da alamadığı, düşlerini süsleyen Bursa, oğlu Orhan Bey tarafından fethedilmek üzereydi.
Bursa bir kere ilk dama ve aynı zamanda da ebedi başkenti Osmanlı'nın. Yani onu söylemek lazım. Menkıbemiz, efsanemiz, vakainamelerimiz kafirlerin elindeki Bursa, Osman Gazi'nin gönlünün derdi. Orada büyük bir kilise var, kubbesi gümüş gibi yalabıyor. Yazılan tabir bu. Ve Osman Gazi o şehri almak için didiniyor. Son nefesinde alındığı bildiriliyor kendisine. Bursa ilk başkent. Çok önemli bir şey bu. Olimp, Bursa.
Gerçekten de 6 Nisan 1326 tarihi gerek Osmanlı Beyliği gerekse Osman Gazi için çok önemli bir dönüm noktası olmuştur. Bir zamanların Aya Elias'ı şimdilerin Gümüşlü Kümbeti'nde toprağa verilen Osman Gazi'nin gömüldüğü kentin fethi kendi soyuna nasip olan Cihan İmparatorluğu'nun kurulması yolunda çok önemli bir adım olmuştu. Bir vasiyetin yerine getirilmesiyle daha da güzelleşen Yeşil Bursa Osmanlı'nın elinde yeniden biçimlenmeye başladı.
Tam 16 yıl boyunca gözde bir kent olan Bursa, henüz bir Anadolu Türkmen Beyliği diye tanımlanabilecek Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olurken, aynı zamanda beylikten imparatorluğa doğru gelişen çizgisinin başlangıcı gibidir. Fethi izleyen 20-30 yıl içinde Bursa gerçek bir Türk beldesine dönüştü. Bursa'nın yıkılmış, örselenmiş Doğu Roma manzarasını silmeyi amaçlayan Osmanlı, camileri, medreseleri, hanlarıyla yumuşak çizgili bir mimariyi hakim kıldı. Sokak sokak gerçekleştirilen bu ikinci fetih, mahalle aralarına yerleşen isimsiz türbeler, çeşmeler, küçük mahalle mescitleriyle adım adım ilerledi, genişledi adeta.
Şehir çok önemli bir şey. Yani Çalab'ın bir şar yaratmış diyor Hacı Bayram Ankara için bile.
Bizim çok küçümsediğimiz eski Ankara. Şehir Osmanlı'da önemli bir merkezdir. Güzelliğiyle, çekiciliğiyle daima iltifat görür, şehrainler var. Fakat şehir eski şehirlerin devamıdır. Bu önemlidir. Yani Roma İmparatorluğu'nun şehir merkezleri, idare merkezleri, askeri merkezleri Selçuklu ve Osmanlı tarafından benimsenmiş ve devam ettirilmiş.
Osmanlı'nın kente bakış açısı Bursa'nın çehresini ileri zamanlar ve gelecek kuşaklar için öylesine değişmeyecek bir biçimde sabitleştirdi ki Bursa bugün bile kuruluş çağının havasını saklayıp gözetmektedir. Bu haliyle Osmanlı kentlerinin adeta ön sözü olan Bursa'ya damgasını derin ve kuvvetli vurmuştur tarih. Bazen bir türbe, bazen bir cami, bazen bir han, bazen bir hamam. Kimi zamanda ulu bir çınar, suları serin bir çeşme olur, şaşırtır sizi. Mahalle araları, sokak isimleri Osmanlı'yı yaşatır, canlı tutar hep.
Cihan İmparatorluğu'nun mayasının atıldığı Bursa, gerçek kimliğini Osmanlı yerleşmesi olarak kazanırken aynı zamanda Hisar'daki kale tekfurluğundan canlı bir kent haline de geliyordu. Gerçek bir ordunun oluşturulduğu ve idari yapının biçimlenmeye başladığı bu Osmanlı başkenti Emir Sultan'ın kişiliğinde renklenmeye ve değişmeye başlamış o tarihlerde. Anadolu'da hemen hemen her şehirde başka isimle karşımıza çıkan Hakim Veli portresi Bursa için Emir Sultan'dır rivayete göre.
Rivayet olunur ki Buhara'dan yanındaki 38 kişiye yolda bulduğu iki gönüllüyü de katarak 40 kişiyle kalkıp gelen ve Bursa'ya yerleşen Emir Sultan'ı bir gün Yıldırım Bayezid'in kızı Hundi Sultan görür. O kadar şaşırır ki ne diyeceğini bilemez. Bir gece önce düşünde Hazreti Peygamber genç bir adama nikahlandığını söylemiştir kendisine. Emir Sultan düşündeki adamdır sultanın.
Annesini kandırır. Evlenmekte ısrarlı olduğunu söyler. Baban dönsün acele etme laflarına da kulak asmaz. Hundi Sultan Emir Sultan'a gelin gider. Ama seferde bulunan Yıldırım haberi duyunca çılgına döner. Emir Sultan'ı öldürmeye 40 kişi gönderir. Ama adamların taş kesildiği haberini alır. O sırada kuşattığı ama bir türlü alamadığı kalede ayrıca canını sıkmaktadır. Bir gece ansızın bir genç adam kalenin kapısını açar, içeriye alır Osmanlı'yı. Seferden dönen Yıldırım adamın bulunması için emir verir. Bulup getirirler. Emir Sultan olduğunu görür hayretle. Kızı Hundi Sultan'ın kocası.
Hikayeler ve efsanelerle süslenen başkent Bursa'nın Orhan Gazi ile yürümeye başladığı yol, kendi adını taşıyan bu yapılarda soluklanmıştır demek pek yanlış olmayacaktır. Osmanlı mimari anlayışında imareti, medresesi, hamamı ve bedesteni ile külliye olarak adlandırılan bu yapıların ilklerinden birini yaptırmak kenti fetheden Orhan Gazi'ye nasip olmuştur.
Daha sonraları Gazi Hüdavendigar, Beyazıt, Çelebi Mehmet ve Muradiye külliyeleri de Bursa'nın mozaiği içinde birer ikişer yer alırlarken maddi ve manevi kültürü de biçimliyorlardı bir anlamda. Ama yollar, çarşılar ve öğretim kurumları hep cami merkezlidir Osmanlı kentlerinde.
Kentin merkezinde kurulan büyük camiler ise Ulu Cami olarak adlandırılmış Osmanlı mimari geleneğinde. Bursa'da Yıldırım Beyazıt tarafından kurulan ve 20 kubbeli haliyle adeta bir ilki simgeleyen bu yapının sahibi ne yazık ki camisi kadar şanslı olamamış.
Çağına damga vuran hızıyla Yıldırım lakabını alan Osmanlı padişahı, Bursa'nın belki de en bahtı karalısı. Kente kazandırdığı eserlerin görkemine rağmen Timur'a yenilmesiyle başlayan olaylar genç yaşta ölümünden sonra bir kez daha cezalandırılmasına yol açar.
Ankara Savaşı'nda Aksak Timur'a yenilen genç Osmanlı padişahlarından Yıldırım, düşmanına esir düşünce üzüntüsünden hayata veda eder. Türbesi canı gibi sevdiği Bursa'ya yaptırılır. Yaptırılır ama genç şehzadelerin türbesini ziyaret etmesine izin verilmez. Çok ama çok uzun zaman. Yıldırım'ın içine düştüğü durum, şehzadelerin moralini bozmasın diye bir tedbirdir aslında bu. Yenilgisinin Osmanlı'da yol açtığı neredeyse yok oluşa kadar gidecek gerileme kendisinin yalnız ve öksüz bırakılmasına kadar devam eder adeta.
Yıldırım'ın acıklı öyküsü hiç silinmese de tarihinden, Bursa fethinden başlayarak bilim, kültür ve sanat alanında olduğu gibi ticaret yaşamında da hızlı gelişmeler gösterdi bir başkente yaraşır biçimde. Yüzyıllardır uzak yakın her yöreden, doğu batı her yönden buraya akan insanlar, canlı ekonomisi ve kültüre yatkınlığı için akın ettiler Bursa'ya.
Ticari kapasitesiyle, sanayi kapasitesiyle, verimli konumuyla ve çok değişik topluluklar bir arada. Yani Bursa'nın Yahudiliği önemli, Ermeniliği önemli, Rumluğu önemli. Bursa tarikat merkezi olarak önemli, medrese merkezi olarak önemli.
Tokat üzerinden Tebriz'e, Konya üzerinden Şam ve Halep'e açılan, Balkanlara ulaşan yolun ortasında olması, kente uluslararası transit ticaret merkezi niteliğini kazandırdı bir anlamda. İpekçilik ve baharatçılıkla Orta Çağ'da ticarette atılım yapan Bursa, kültürel yaşamında da uluslararası bir boyut kazandı.
Aman Karagöz'üm geçmiş olsun.
Allah müstahakını versin.
Birader ne vurursun, elin kırılsın.
Eklem kenetler gene vururum.
Hoş olsun, yıktın perdeyi eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Her ne kadar sürçülisan ettikse affola, sevgili seyredenler, geceniz aydın, ömrünüz daima neşeyle geçsin. Hadi Allah'a ısmarladık, sağ olun, var olun, sağ olun, var olun.
Şiir ve edebiyat tarihimizde Bursa'nın İstanbul'dan sonra en üretken kent niteliği taşımaya hakkı vardır hiç kuşkusuz. 17. yüzyıldan günümüze kadar kent monografileri açısından zengin bir birikime sahip olan Bursa, ünlü Karagöz ve Hacivat ile kukla eğlencelerinde beşiği.
Bursa'ya Osmanlı'nın başkenti niteliğini kazandıran hüzünlü bir başka kanıt daha var. İstanbul Osmanlı'ya ait olana kadar ölümle buluştukları yerden bu kente, başkent Bursa'ya getirilmişlerdir hanedan mensupları. Osman Gazi'den başlayarak 1. Murat'a kadar bütün padişahların ve Cem olayına kadar öldürülen her şehzadenin acılı cenaze törenine tanıklık eden kent, bu özelliğe sahip olmayı belki de hiç istemezdi.
Ölümün ve suskunluğun bir simgesi olan Bursa'da türbe deyince akla hemen kentin lakabıyla süslü Yeşil Türbe gelmektedir hiç kuşkusuz. Ölüm Bursa'da Yeşil Türbe'de dizginlenmiş, sakin ve huzurlu bir görünüme bürünerek yaşamın bir parçası haline gelmiştir adeta. Yalnızca döneminin değil, Anadolu Türk mimari sanatının en görkemli anıt mezar yapılarından biri olan Yeşil Türbe, ölümü yaşanan zamanla ebediyet arasında aşılması bir kolay köprü gibi üçüncü bir zamana taşımaktadır sanki.
Bursa Osmanlı'nın mezar şehri, bu çok önemli. Yani İstanbul'dan sonra da oraya gömülmeler var, Cem Sultan gibi. Mesela Edirne'de yoktur. Edirne'de türbe olmaz. Padişah türbesi, hanedan türbesi ama Bursa'da vardır. Ve ecdat mezarlarını, türbelerini ziyaret bir gelenektir Osmanlı'da. Ve o yüzden de 2. Abdülhamit biliyorsunuz burada Orhan Gazi ve Osman Gazi türbelerini yaptırdı. Bu önemli çünkü bura ebedi başkenti devletin Bursa. Çok önemlidir o bakımdan.
Asırlık çınarların altında fıskiyeli havuzlardan su seslerinin yayıldığı bu sakin ortamda Osmanlı Hanedanı'nın pek çok bireyi kentin efsanelerden gelen kişileriyle birlikte ebedi uykularını uyumaya devam ediyorlar. Geçmişten geleceğe uzanan bu yolda. Bu Şehzadeler Nekropolü resmi geçidinde.
Ölüm insanoğlunun en trajik olgularından biridir. Yunus, ölümden ne korkarsın, korkma ebedi varsın derken ne güzel ifade etmiştir. Ölüm olgusunun Bursa'ya, Osmanlı Hanedanı'na nasıl yansıdığına baktığımızda ilk 6 Osmanlı padişahının Bursa'da metfun olduğunu görmekteyiz. Bunlardan Bursa'da ikamet eden son Osmanlı padişahı olan 2. Murad'ın türbesi ve bu türbe etrafındaki külliye İslam aleminin en asude mezarlıklarından birini oluşturmaktadır. Yahya Kemal'in söyleyişiyle ölüm asude bahar ülkesidir birinde, gönlü her yerde bir buhurdan gibi yıllarca tüter ve serin serler altında kalan kabrinde her seher bir gül açar, her gece bir bülbül öter.
Tarihinde nice güçlü Osmanlı padişahını, şehzadesini ağırlamış Bursa. İlk çağlardan beri suyla adeta özdeş olan bu kent, su gibi akan zamanların içinde dimdik duruyor ayakta. Bitmez tükenmez efsaneleriyle Osmanlı'nın Orta Asya'dan başlayan yolculuğunda ilk gerçek başkent bu yeşil görkemli kent.
Küçük bir Anadolu beyliği olduğu yıllardan başlayarak gözünü Avrupa'ya diken Osmanlı artık çok yakındı büyüklüğünü tüm dünyaya göstermeye. Bursa'ya yerleşen, kök salmaya başlayan gelecek 600 yılın imparatorluğu Balkanlara doğru olan yolculuğunu Bursa'da soluklandırırken hiç kuşkusuz büyüklüğünü de gözden geçiriyordu. Artık daha büyük yolculuklar için sırtını dayayabileceği bir başkenti vardı.